Gece çökmüştü. Köy yolları sessizlikte kaplanmış, sadece rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Ahmet, köyden kasabaya dönüyordu. Yolun ortasında bir şey fark etti. Siyah bir gölge, kıpırdamadan onu izliyordu. İlk başta bir hayvan sandı ama adımlarını takip eden bu varlık, insanın aklını karıştıran, biçim değiştiren bir gölgeydi. Bazıları buna Karakondzula der. Her adımda, gölge biraz daha yaklaşıyor, yolunu şaşırtıyor, sanki aynı yoldan defalarca yürüyormuş gibi hissettiriyordu. Ahmet nefes almakta zorlanıyor, kalbi yerinden çıkacakmış gibi çarpıyordu. Karakondula, Anadolu'nun en eski korkularından biri. Gece yarısından sonra ortaya çıkar, insanın üstüne çöker ama öldürmez, sadece korkutur, şaşırtır, yönünü kaybettirir. Ahmet, fark etti ki kurtulmanın tek yolu, cesaretini toplamak ve Karakondula'nın oyununa gelmemekti. Adımlarını dikkatle ayarladı, sessizce dua etti ve gölgeyi ardında bırakmayı başardı. Ama efsaneler der ki, Karakondula her karanlık gecede, her ıssız yolda bekler ve asla unutmaz.